Şekildeki devrede kondansatörler özdeştir. X kondansatörün levhaları arasında dielektrik madde konulursa, yani X'in sığasını arttırırsak diyor, hangileri doğru olur diye soruluyor. Mesela başlangıçta bunlara şöyle C, C, C diye yazsam şu X paralel buna seri. Yani tabiri caizse ne olacaktır? C ile C'yi birleştirirsem 2C olarak birleşir. Seri olarak Z'ye yani diğer C'ye gidecektir diye bir bağlantı kurabiliriz. Biz bunun arasına bu malzemeyi koyup bu C'yi varsayalım iki katına çıkarıp 2C yaptık. O zaman 2CC bu sefer de 3C olup sonra Z'ye yine C'ye bağlanacaktır. Çarpımları bölü toplamları dersek bu arkadaş 2 bölü 3 kadar sahaya sahipse bu arkadaş 3 bölü 4 kadar sahaya sahiptir. 12 ile 12 ile çarpıp kolaylaştırırsam bu arkadaş 8C kadarsa sonra 9C kadar olmuştur. Yani 8C'den 9C'ye eşdeğer saha artmıştır. Gördüğünüz gibi 1 doğrudur. Y kondansatöründe depo edilen yük miktarını sorarsa aynı yerden yürüyebilirim. Bakın buradan halledebilirim. Aynı gerilim altındayken Q eşittir CV'ye dayanarak konuşuyorum. V'si aynı iken C ile Q doğru orantılı olacağı için başlangıçtaki ana kol yükü 8Q kadarsa şöyle 8Q 8Q serilerde eşitti biliyorsunuz. Sonra bu 9Q kadar olabilecektir diyebiliriz. 8'den 9'a çıkacaktır. Y'ye gidene bir bakacağız. Y'ye gitmek için şu ikisine doğru orantılı paylaştırılıyordu. 8'i önce paylaştırırsak 4Q 4Q buna gelir idi. Sonra bu biliyorsunuz 2C'ye C olduğu için 9'u 6'ya o zaman 3 paylaştırmak lazım. Yani Y 4 iken 3Q'ya düşer paylaşım sırasında. Yükü azalır. 2 de doğru olur. Z kondansatörün uçları arasındaki potansiyel fark, bakın Z'nin sığası C'si değişmemiştir. Üzerindeki yük 8Q iken 9Q olmuştur. Q eşittir CV'de C'si değişmeyen Z'nin yükünün 8'den 9 olması durumunda gerilimi de otomatikman artacaktır. 3 de doğru olacaktır diyebilirim. İyi günler dilerim.